Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Bildiğiniz gibi okullar açıldı. Mini mini birler, çalışkan ikiler, üçler, dörtleri hatırlamıyorum ama hepsine buradan başarılar diliyor İskender hocanız. Sosyal medya üzerinden bazı arkadaşlarınız bana mesajlar attılar. İskender hocam neden okullarla ilgili, derslerle ilgili bir buluş yapmıyorsun diye. Ben de mesajlarınıza kayıtsız kalmıyorum. Hemen bununla ilgili buluşumu sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ödev yaparken, test çözerken aşırı konsantre olup yoğunlaşıyoruz. Bu zaman zarfında kalemin ucu çat diye kırılabiliyor, bitebiliyor. Biz de ne yapıyoruz? Kalem tıraşımızı alıyoruz, kalemimizi açıyoruz. Fakat bu açma bize hem zaman kaybı hem de güç kaybı oluyor. Unutmayın, her saniye önünüze yüz kişi geçiyor demektir. Peki bununla ilgili İskender hocanız sizin için ne yaptı? Hemen gösteriyorum. Her zaman yanımda taşıdığım şu matkabı alıyorum. Şöyle kalemi ucuna yerleştiriyorum. Evet. Sonra şöyle kalem tıraşımı da getiriyorum ucuna. Gördüğünüz gibi ucu gayet güzel bir şekilde açılmış oldu ve istersem testi böyle de çözebilirim. Tabii ki şakaydı. Bu sayede hem zamandan hem de güçten tasarruf etmiş olduğum, bu tasarruf ettiğim zaman diliminde daha çok soru çözerim ve ödev yapabilirim.
Ben İskender Sivrizeka.
Sıra geldi ikinci buluşumuza. İkinci buluşum evde yemekleri ısıtmakla ilgili. Karnınız acıktı, mutfağa gittiniz, dolabı açtınız, tencereyi aldınız, ocağın üstüne koydunuz. Ama bir baktınız tüp bitmiş, doğalgaz kesilmiş. E tabi mikrodalga fırında yoksa ne yapacaksınız? Hemen size bunu gösteriyorum. Şöyle tencereden tabağıma, şunları şöyle bir kenara koyayım. Yemeklerimi aldım. Kuru fasulye, pilavımı yan yana koydum. Peki bunları nasıl ısıtacağız? Hemen gösteriyorum. Şöyle bir fön makinesi yardımıyla bunu siz tabi istediğiniz dereceye ayarlayarak getirebilirsiniz. Ben çok sıcak sevmiyorum. Onun için düşüğe ayarlayacağım. Açıyorum, yemeğe başlıyorum ısıtmaya. Şöyle. Kuru kuru fasulye, fasulye, kuru fasulye, kuru kuru fasulye, fasulye, kuru fasulye. Bakıyorum hemen tadına. Enfes, çok güzel. Gayet iyi bir şekilde ısınmış olmuş. Vallahi efsane. Gördüğünüz gibi yemeği gazsız, tüpsüz bir şekilde fön makinesi yardımıyla gayet iyi ısıttım. Siz de zor durumda kaldığınızda yemeği bu şekilde ısıtıp afiyetle yiyebilirsiniz ve beni de iyi bir şekilde hatırlarsınız inşallah.
Ben İskender Sivrizeka.
Son buluşum ailece fotoğraf çekilmeyi seven kişilerle ilgili. Bildiğiniz gibi ailece fotoğraf çekilirken fotoğrafı çeken kişi her zaman dışarıda kalır. Sonra geçmişteki albümlere baktığınızda o adam hiçbir zaman aile fotoğraflarında gözükmez. Ben bununla ilgili hemen size nasıl bir ipucu buldum, hemen onu gösteriyorum. Aynam nerede Melih? Melihciğim, aynayı alabilir miyim? Sağ olun.
Peki ben bu aynayla ne yapacağım? Ayna ayna söyle bana, var mı benden daha dahi bu dünyada? Efendim? Bence de yok. Ne yapıyorum? Hemen ben geniş ailemi çağırıyorum buraya. Mediacraft ailesini. Arkadaşlar bir gelir misiniz? Gel Tuğçe'ciğim, Hakan, Arif gelin buraya. Gelin buraya. Şimdi biz Mediacraft ailesi olarak çekim yapmak istedik ve yapıyoruz. Arifciğim, Hakancığım, Tuğçe'ciğim, Melihciğim ve yeni arkadaşımız Alperciğim. Hoş geldin bu arada Alper. Hep beraber fotoğraf çekileceğiz ve ben de ellerine aynayı tutuşturdum ki bu güzel kadrajda ben de olayım diye. Hemen şimdi fotoğrafı çekiyorum. Şimdi şöyle ilk önce açayım telefonumu. Gördüğünüz gibi böylece ben de fotoğrafta oluyorum, çekiyorum. Arifciğim gülümse, çok güzel. Alperciğim de gayet sevimli adammış. Sevgili Tuğçe sen de gül. Evet, gudubetlik yok burada. Melih gülüyor, hepsi gülüyor. Gayet güzel bir şekilde çekmiş oldum fotoğrafımı.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün sizlere birbirinden güzel üç tane buluş gösterdim. Umarım bunların üçü de işinize yarar. Bu arada şuraya da tıklayarak bizimkiler çekiçle telefona vurmuş. Bakalım ne olmuş? O videoyu da izleyin, çok keyifli olmuş. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.